İlk yarıda bir taslak halinde öne çıkan başlıkları, gelişmeleri aktardık, taşıdık ekranlarınıza. İkinci yarıda bir konuğumuz olacak, değerli bir isim, bir sanatçı, bir barış elçisini ağırlayacağız efendim. Ersin Faikzade bizimle birlikte. Ee, yaşantısını biraz e, konuşacağız. Bugünlerde ne yaptığını konuşacağız ve e, sevenleriyle bir kitap buluşturdu Ersin Faikzade. Bir Prenses Süreyya romanı, Aşktan Ölmek. E, Az çok ben e, kendi adıma söyleyeyim en azından kitabın serüvenini biliyorum e, ama kendisinden dinleyeceğiz elbette daha detaylı bir şekilde neler anlattığını, e, kitabın nasıl oluştuğunu, e, nasıl e, e, o süreci e, bizlere kendisi ilk ağızdan anlatacaktır. Ersin Bey, e, günaydın.
Günaydınlar, merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler?
Teşekkürler. E, sesinizi az alabiliyorum. Biraz daha eğer sesli e, konuşma fırsatımız olursa çok e, sevinirim.
Tabii.
Şimdi kitabı konuşacağız, e, o serüveni konuşacağız. Uzun bir aslında yıllar süren bir araştırmanın sonucu olduğunu biliyorum. E, öğreneceğiz sizden detayı, ne işlediğinizde, neyi anlattığınızda ama e, neler yapıyorsunuz bugünlerde, günleriniz nasıl geçiyor?
Evet, öncelikle çok teşekkür ediyorum ben H R T Akdeniz Televizyonu'na, değerli Hatay halkına ve Türkiye'nin her köşesinden bize çok değerli izleyicilere. Evet, e, biliyorsunuz ki dünyayı etkisi altına alan bir pandemiden geçiyoruz. O yüzden biz sanatçılar konserlerimizi ertelemek zorunda kaldık. Ama ben yine de, e, bu pandemi süresince, e, mesela geçen ay Pakistan'daydım. Korona önlemlerini alarak Pakistan'a gittim. Dost ve kardeş ülke Pakistan'da İslamabad, Karachi ve Lahor'da konserler verdim ben. Barış elçisi olarak. E, Pakistan halkı beni çok severler. altı yıldır oradayım ve çok sevdiğim manevi bir babam vardı. Rahmetli oldu Profesör Malik Hüseyin Mübeşşer. Onun da kabrini ziyaret ettim. Pakistan'dan gelir gelmez de tam yirmi yıldır büyük emekle ilmek ilmek işlediğim Prenses Süreyya romanım artık yayına çıktı. Bugün dördüncü günü ve dördüncü gün olmasına rağmen çok mutluyum. Bugün, e, baskıdan haber geldi, ikinci baskıya giriyor.
Bu çok güzel bir haber. O zaman e, şunu sorayım. Hatay'a var mı kısa e, önümüzdeki günlerde bir e, ziyaret?
Hatay'a gelmek istiyorum çünkü İskenderun, Antakya, e, benim ben İzmirliyim. İzmir'den sonra herhalde en çok geldiğim, en çok konser verdiğim yörelerdir. İskenderun'u gerçekten çok seviyorum. Bütün Hatay'ı çok seviyorum. İzmir'in kardeş şehri gibi gelir bana Hatay. İnşallah yakında bir imza günüm olacak Hatay'da. Yükseliş Kolejlerinde olacak.
Hı hı.
Saygıdeğer Nuri Ülser'in davetlisi olarak geleceğim.
E, Hatay ziyaretinizde sizi stüdyoda ağırlamak isteriz o halde.
Çok mutlu olurum gerçekten.
Pekala, şimdi Ersin Bey, e, yirmi yıllık bir serüven, bir e, araştırma serüveni, bir e, arşiv deposu ve ardından işte tüm bunların bir birleşimi ve bugün e, bir kitap heyecanı. E, başlayalım, yirmi yıl öncesinden başlayalım mı? Şimdi bu yola çıktığınız, e, bir şeyler toplamaya başladığınız o ilk güne gidelim. E, neler söylersiniz, ne anlatırsınız bize?
Öncelikle şöyle kitabımı göstereyim ben size. Prenses Süreyya, Aşktan Ölmek. Evet, çok uzun bir yolculuk. Benim, e, bütün yaptığım işler aslında annemin rahatsızlanmasıyla, ben küçük bir çocukken, beş yaşındayken annemin multipl skleroz hastalığına yakalanmasıyla başladı. Ona duyduğum acıdan ötürü derneklerde ve vakıflarda büyüdüm ben. Çünkü yavaş yavaş yürüme kabiliyetini kaybetmişti annem. Daha sonra konuşamamaya başlamıştı. Ve ben onun hastalığı süresince hep yanında oldum. Hep ona baktım, rahmetli babam ve ablamla beraber. Ve bir hasta psikolojisini öğrendim. Bir hastaya nasıl davranmalıyız, bunu öğrendim. Ve orada çok değerli dostlar edindik. Bütün ergenlik, e, süresince o yıllarımı multipl skleroz derneklerinde, engelliler vakıflarında geçirdim ben. Ve orada zihnimde tabii ki fırtınalar esti. Bir çocuksun, annene çok bağlısın. İnsanlığa nasıl hizmet edebilir mi çözmeye çalıştım kendi zihnimde. Orada hastalara yardım ederken çok değerli Üstad Azmi Anıl'la tanıştım. O beni ilk Türk sanat müziği eğitimimi verdi ama şunu demişti bana: sen çok güçlü bir sessin, seni Avrupa'ya göndermeliyiz, bir tenor olmalısın dedi bana. Ve beni İngiltere'ye gönderdiler. İngiltere'de ben uluslararası ilişkiler eğitimi alırken tenor eğitimi aldım ve İngilizler adına bir proje yaptım ben dört sene boyunca, engellilik projesi. Annem gibi yatalak hastalara, bedensel engellere, zihinsel engellere yönelik bir projeydi bu. Avrupa Birliği'nin desteklediği bir projeydi. Hayatımın artık, e, mihenk taşı olmuştu insanlara yardım etmek ve pek çok vakıfta gönüllü çalışır oldum ben. Daha sonra da Birleşmiş Milletler'e bu çalıştığım kurumlar Avrupa Birliği sponsorluğunda beni referans olarak göstererek beni barış elçisi ilan ettiler iki bin dokuz yılında. İlk önce Dünya İyi Niyet Elçisi ilan edildim. İtalya'nın Sicilya Adası'nda, Palermo şehrinde, Palermo Meclisi'nde bana ödül takdim edildi, bir madalya. Ve gönüllü olarak dünyanın pek çok yerine beni göndermeye başladılar. Bugün yirmi dokuz ülkede Küresel Barış Elçisi ilan edildim. beş Mayıs iki bin yirmi tarihinde.
Yaptığım bütün çalışmalar çok saygı olarak bana geri döndü ve ülkemizi onurlandıran pek çok cümleler ve ödüllerle hep taçlandırıldım. Arjantin'den Pakistan'a, Japonya'dan Kanada'ya pek çok ülkede küresel barış elçisi olarak yer alıyorum şu anda. Ve Prenses Süreyya'ya gelecek olursak, küçük çocukken Ersin annesinin yanından ayrılmıyor ve evde kitaplıkta Hayat ve Ses mecmuaları vardı. Hepimiz aşinayızdır bu Hayat ve Ses mecmualarına. Ve orada bir hanımefendi benim dikkatimi çekti. Kapakta Kraliçe Süreyya yazıyordu. İçinden hemen açtım, baktım. Kraliçe Süreyya bin dokuz yüz elli altı yılında İran Şahı Rıza Pehlevi ile Ankara'ya gelmişler. Hem de bizim için çok önemli bir günde. yirmi dokuz Ekim törenlerine gelmişler. Benim için gerçekten çok önemliydi bu. Ve Prenses Süreyya'nın sarayında arkada tablolarda Atatürk'ün resimlerini gördüm. İran Şahı Atatürk'le beraber İran ve Türkiye modernizasyon çalışmalarında bulunmuş ve iki ülkenin kardeş ve kalkınmasına büyük katkıda bulunmuştu Reza Şah ve Atatürk. Atatürk'ü her zaman örnek almıştı İran o zamanlar. Kadınlara seçme seçilme hakkı, daha fazla özgürlükler. Türkiye model ülkeydi İran için yani. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran İslam Devrimi'ne kadar. Ve bu kitapta Aşktan Ölmek dedim. Çünkü Prenses Süreyya'nın dramatik bir öyküsü var. İran Şahı ile bin dokuz yüz elli bir yılında evleniyor. bin dokuz yüz elli beş yılında, elli altı yılında Türkiye'ye geliyorlar. Çünkü Prenses Süreyya bir evlat veremiyordu İran Şahı'na, İran tahtına. İran Şahı da şöyle demişti: ben İngiltere Kralı beşinci Edward tahttan feragat ediyorum. Çünkü ben aşkımı buldum. Dünyadaki en büyük sevgi aşktır dedi. Ben eşimle beraber sürgüne gitmeyi kabul ediyorum dedi. Ama ne yazık ki İran bir İngiltere değildi. İngiltere monarşisi Edward'ı sürdüler. Ama İran monarşisi sürmedi. Bizim için sen çok önemlisin. Sen gidersen devlet yıkılır dediler. Ve Süreyya kabul etmek zorunda kaldı. Aşkı ve vatanı arasında kalan Süreyya sürgünü kabul etti. Ağlaya ağlaya gözyaşlarıyla, ben yazarken de çok gözyaşı döktüm. Çünkü elimde yirmi yılın çok büyük bir arşivi var. Bu arşivler İtalya, İspanya, Fransa, İngiltere ve Türkiye'deki bütün önemli kitapçılardan toplanmış eserlerdi. Evim İzmir'de, şu anda İstanbul'daki evimdeyim ben ama İzmir'deki ev tam bir arşiv deposu. Bu arşivleri geçen sene ben altı ay boyunca eve kapanıp derledim ve bu kitabı ortaya çıkarttım. Kitap ortaya çıkarken dünya medyası çok ilgi gösterdi. Özellikle İran şu anda Molla rejimiyle yönetildiği için Amerika'ya göç eden İranlılar, tamı tamına yirmi milyon İranlı dünyanın pek çok yerine İran İslam devrimi sonrasında özgürlüklerini kaybettikleri için yayılmış durumda. Ve medya ağı çok güçlü Los Angeles'ta. Geçen sene Los Angeles'taydım ben, konserler için gitmiştim. Kitaba inanılmaz bir ilgi var.
Ben, ben şahsen bu kadar büyük ilgi olacağını ben bile tahmin etmemiştim. Şu anda Süreyya orada modernizasyonu, yani biliyorsunuz ki İran'da kadınlar büyük baskı altında yaşıyorlar ve Kraliçe Süreyya onlar için bir imge, bir simge haline gelmiş durumda ve bunu yazan da bir Türk. Geçen iki gün önce bir video YouTube'da gördüm ben. Gerçekten duygulandım, yani gözlerim doldu açıkçası. Bir Türk ortaya çıkmıştı. Adı Atatürk'tü. Bizi modern etmişti. Aradan yıllar geçti. Başka bir Türk daha çıktı. Bizim gerçek tarihimizi yazdı. Yani bu video beni çok etkiledi internette. Rıza Şah Pehlevi, Atatürk ve benim resimlerimi koymuşlar. Düşünün ki baskı altında yaşayan doksan milyon İranlı var. Ve bu kitabı ben onlara adadım. Orada yaşayan hanımefendilere, baskı altında yaşayan hanımefendilere ve bu kitap bizim cumhuriyetimizin de önemini gösteriyor aslında. İçinde sadece Prenses Süreyya yok. Atatürk'ün devrimleri var. İran'ın Atatürk'ü örnek alarak nasıl modernleştiği var. Gerçekten büyük bir aşk hikayesi var ve devletin ve insanların koyduğu kurallar neticesinde bir aşkın yıkılışı var. Ve sürgün edilen bir kadının dünyanın en zengin insanlarının, en zengin playboylarının diyelim markajında kaldığı ve hayatın inanılmaz anlamlar kattığı Mevlana'dan, Sadi Şirazi'den, William Shakespeare'den pek çok öğretiler var bu kitabın içinde. yirmi yılın büyük bir emeği yani. Sadece bir aşk hikayesi değil, tarih sentezi var içinde ve daha önce hiç yazılmadığı için İran İslam devrimini yazdım ben burada. Bu kanlı devrimi gerçekten olduğu gibi gerçek olarak, tarihsel olarak yazdım ve tabii ki İran'dan büyük bir tepki aldım. Herhalde yaşadığım sürece İran'a giremeyeceğim artık kabul edildi. Ama milyonlarca İranlı'nın da kahramanı ilan edilmiş gibiyim. Instagram, Facebook binlerce mesajla dolu ve kitaba ulaşmak için insanlar çırpınıyorlar. Tabii biliyorsunuz ki kitap Türkçe çıktı ama çok yakında dün, pardon iki gün önce anlaşmasını yaptık. Prenses Süreyya'nın ailesinden, Bahtiyari ailesinden izin alarak basılmıştı bu kitap. E, Şima Asadi, yani Prenses Süreyya'nın ikinci kuşaktan kuzeni Farsça'ya çeviriyor şu anda kitabı. Farsça'ya çevrilmesiyle biliyorsunuz ki Farsça konuşan pek çok ülkede de yayınlanacak. Ama dün anlaşmasını yaptık. Amerika'da bir yayın evinden çıkması için İngilizceye çevriliyor şu anda. Sanırım üç ay sonra İngilizce ve Farsça olarak dünyanın pek çok yerinde basılmış olacak kitap. Ama şu çok güzel bir şey, bir Türk sanatçı, bir Türk barış elçisi, bir yazar olarak Türkiye'yi temsilen içinde bu kadar Türkiye'yi anlatan bir kitap herhalde dünya çapında hiç yazılmamıştı. Çünkü Süreyya'nın ve Şah'ın İzmir, Bursa, Yalova, İstanbul, Adnan Menderes, Celal Bayar'la olan dostlukları kitapta elli sayfanın üzerinde yer alıyor. Ve Türkiye'nin güzellikleri yer alıyor içinde. Çünkü kaplıcalarda, termal kaplıcalarda kısır olduğu için Prenses Süreyya derdine derman aramıştı. Ve Türkiye'nin tanıtımına da büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum ben bu kitabın.
Hı hı.
Çünkü Amazon ve AliExpress gibi dünyanın en büyük satış noktaları dünden beri benimle anlaşma yoluna gidiyorlar. Dünyanın pek çok yerinde basılması için kitabın. Bir de şöyle bir şey var. Prenses Süreyya'yı ilk yazan insan da benim. Bunu da geçen hafta Wikipedia'da gördük. Wikipedia uluslararası biliyorsunuz ki bilgi ansiklopedisi. Prenses Süreyya'nın hayatını sadece Türk yazar Ersin Faikzade yazmıştır diye bir ibare geçmiş. Google aramalarında çıkıyor. Kendisi bin dokuz yüz doksan bir yılında Yalnızlık Sarayı diye bir kitap yazmış ve on yedi dile çevrilip dört yüz milyon satmış. İnşallah bu başarıyı ben de yakalayacağıma inanıyorum yakında.
Evet, bu serüvenle ilgili bahsettikleriniz çok güzel şeyler. Farklı dillere çevrilmesi, aldığınız olumlu geri dönüşler. Şimdi yirmi yıl öncesinden yine tekrar bu serüvene dair bir soru olsun. Siz araştırmaya başladığınızda Prenses Süreyya'yı ve bir şeyler arşivlemeye başladığınızda o zamanlar var mıydı bir kitap fikri aklınızda, yoksa yavaş yavaş mı oluştu ya da e, ne zaman dediniz ben bunu bir kitap haline getirmeliyim diye?
Evet, bu çok güzel. Ben size bir kitabımı hediye edeceğim öncelikle. Bu yayından sonra size kargolayacağım. Bu sorunuzun cevabı giriş kısmında yazılı. Şöyle bir gerçek var. Ben hiçbir zaman barış elçisi olayım diye insanlara yardım etmedim. Ya da ben bu arşivleri toplarken bir kitap yazayım da dünyanın her tarafında yayınlansın diye bir fikrim hiç olmadı.
Hı hı.
Her şeyi kendim dediğim gibi küçük bir çocukken anneme duyduğum acıdan, onun yanında olmak zorunda olduğum için, sokakta diğer çocuklar gibi top oynayamadığım, diğer oyunları oynayamadığım için kendime oyunlar icat etmeye çalışıyordum. Onlardan biriydi bu tarih serüveni. Sadece Prenses Süreyya değil, Prenses Diana, arkamda resimleri görülü, Farah Diba, İran Kraliçesi, şu andaki İran Kraliçesi Farah Diba'nın da büyük arşivleri var. Yani bundan sonra da onların kitaplarını yazacağım. Ve dünyada yaşadığım serüvenler, yirmi dokuz ülkede sadece insan hakları çalışmaları yapmadım ben. Başıma çok değişik olaylar da geldi. Benim takipçilerim iyi bilir. Brezilya'da kaçırılmıştım mesela iki bin on altı yılında. Pakistan'da ölümün eşiğinde geldim. Bir virüs yüzünden hastanede kendimi, şuurumu kaybettim. Pek çok olaylar silsilesi var ve başarılar. Bunları da bir kitap haline getireceğim çok yakında. Ama Prenses Süreyya'yı tabii ki kitap olarak hiç düşünmemiştim. Ama binlerce, binlerce materyal var elimde. Bunları ben YouTube'daki Ersin Faikzade YouTube kanalında hep paylaşıyorum. İnsanlar görsün, izlesinler diye ve çok ciddi bir izlenme rakamına ulaşmış. Ama Prenses Süreyya romanı ne zaman yazmam gerektiğini anladım. Tam iki yıl önce İzmir'de, İzmir Kordon'da bir Ermeni madam vefat ediyor. Köşkünde de varisleri olmadığı için, aslında Prenses Süreyya'ya çok benziyor, onda varisi olmadığı için her şey satıldı. Bir müzayede düzenleniyor. Bu müzayedeye de rahmetli amcam beraber gidelim mi dedi bana. Ben de İzmir'deydim.
Boş bir zamanım vardı ve beraber biz o müzayedeye gittik ve çok fahiş fiyatlara bütün eşyaları o Ermeni madamın satıldı. Bir tane satılmayan sandık vardı. Kitabın ön sözünde de o Ermeni hanımefendiye teşekkürüm var çünkü. O sandığı amcam satın aldı yazlığında kullanmak üzere ve kocaman bir kilit vardı önünde. Büyükçe bir çeyiz sandığı. Onu eve gittiğimizde biz kırdık ve içinde yıpranmış çuvallar, çuvalların içinde bir sürü gazete vardı. Bir de kocaman bir kağıt, üzerinde Prenses Süreyya arşivleri yazıyor. Ve ben bunu baştan sona videoya çekip YouTube kanalımda da paylaştım. İnanamazsınız, inanamazsınız. bin dokuz yüz elli bir yılında nişanlandıklarını ilan eden Hürriyet Gazetesi, Milliyet, Tedavülden Kalkmış Tan Gazetesi, pek çok gazeteler, Yeni Asırlar ve iki bin bir yılında ölümüne kadar bu hanımefendi Prenses Süreyya ve İran Şahı'nı biriktirmiş, biriktirmiş, biriktirmiş. İnşallah bu arşivler de kayda değer birinin eline geçsin diye de not, not düşmüş oraya. Düşünebiliyor musunuz? Ben bir müzayedeye katılıyorum. Bu takdiri ilahi yani. Tamamen bir tevafuk. Ve en çok işe yarayacak kişinin eline geçiyor. Benim elime geçti ve o an dedim ki amcama, amca ben yıllardır bu üç hanımefendinin arşivlerini tutuyorum. Diana'yı yazacaktım ben çünkü İngiltere'de okudum. Süreyya'yı yazmalıyım ben dedim. İlk önce Süreyya'yı yazmalıyım. Çünkü hiç kimse yazmamış onu. Prenses Diana'yı bütün dünyada pek çok yazar yazmış. İnsanlığını, kraliyete olan bağlılığını, as-, asi bir prenses oluşunu. Farah Diba'yı zira pek çok insan yazmış. Halen de yaşıyor New York'ta. Ama Süreyya'yı yazan hiç kimse olmamış. Tarihin tozlu raflarında kalmamalı dedim bu güzel hanımefendi. Çünkü sadece bir aşk hikayesi değil bu kitap. Örnek almamız gereken pek çok done var bu kitapta. Ve Süreyya kitabını yazmaya başladım. altı ay eve kapandım geçen sene. altı ay neticesinde her gece kitaptan pasajlar okuyorum ben. Sesli kitap olacak bu arada bu kitap. Kendim okurken ben de şaşırıyorum. Ben bu cümleleri nasıl yazdım diye. O kadar duygu yoğunluğuyla yazmışım ki yani Prenses Süreyya çok derin bir hikaye. Gerçekten çok derin bir hikaye. O yüzden de dünya çapında çok ilgi görüyor şu anda. Dördüncü gün, düşünün ikinci baskıya giriyorum. İnşallah kendi yazdığı gibi milyonlarca baskı yaparız.
Evet, e, temennilerimiz bu yönde. Ne hissettiniz şimdi o e, sandıktaki e, eşyalarla buluşmanızda, o kilidi kırdınız ve e, nasıl bir duygu yoğunluğu içerisindeydiniz? Onu tarif etmek mümkün mü?
Yani tarifi mümkün değil. Sadece şunu söyleyebilirim. O çuvalları açıp gazete parçalarını görüp üstündeki kağıdı gördüğümde Prenses Süreyya yazdığımda ben bir beş dakika şöyle donup kaldım. Bu nasıl bir şey dedim. Yani Allah'ım dedim. Yani sen ne kadar büyük bir Allah'sın dedim kendi kendime. Bu başkasının eline de geçebilirdi ve hepsi çöpe giderdi. Çünkü benim ilgi alanım olduğu için beni çok ilgilendirdi ve ben donup kaldım. Ve uzun süre, çok uzun süre amcam şunu söyledi bana. Neden içindekilere bakmıyorsun dedi. Bakamadım ben içindekilere. Uzun süre bakamadım.
Daha sonra sessiz kafayla hepsini aldım, eve götürdüm. O dönemin müziklerini açtım. altmışlı yetmişli yılların müziklerini teker teker onları okumaya başladım. Ama günler ve haftalar sürdü inanın ki. Daha sonra tarih sırasına göre onları hepsini dosyaladım. Ve bu muhteşem kitabın içinde de pek çok fotoğraflar var o arşivlerden.
Hı hı. El-
Yani bunlar bulunabilecek arşivler değil çünkü. O dönemin gazeteleri nasıl bulabiliriz?
Elbette, elbette. Ee, şimdi Ersin Bey, tüm bu e, yaşadıklarınız, işte e, iyi niyet e, elçisi olmanız, barış elçisi olmanız, e, sanatçı kişiliğiniz, e, yeni bir kitabınız var mesela, bu da size bir aynı zamanda hem e, araştırmacı hem de bir yazar kimliği kazandırdı. Birçok projede yer almanız, e, tüm vasıflarınız açıkçası e, farklı bir yük yüklüyordur sizin omuzlarınıza ve e, bundan sonrası için ne var hedefinizde?
Evet, gerçekten çok büyük bir yük. Kitabın arkasında da zaten kısa bir özgeçmişim yer alıyor benim. Burada çok güzel ifade de edildi zaten. Bu büyük bir sorumluluk. Barış elçisi olmak, küresel barış elçisi olmak hayatına çok dikkat etmek anlamına geliyor. Zaten ben mütevazi ve sade bir hayat yaşıyorum. Yani çok popüler bir, e, dünyanın, ya Türkiye'nin gündeminde olan sanatçılardan biri değilim biliyorsunuz. Tabii buna da değinecek olursak neden değilsiniz? Dünyada bu kadar konser verip de Türkiye'de olmamak, aslında bunu siz de içinizden geçiriyorsunuzdur. Bu kadar donesi yüksek, bu kadar kültürel birikimi yüksek ve Türkiye için bu kadar çalışan bir insan popüler kültürde bunlar yer almıyor biliyorsunuz ki. Benim farklı demeçlerim oldu defalarca, gazetelerde çıktı. Popüler kültürde yer almak için biliyorsunuz ki farklı şeyler yapmak gerekiyor. Bu kadar kültürel donanımlı olup halkı bilgilendiren bir sanatçının olmaması gerekiyor demek ki. Ya da birileriyle görülmek, birileriyle yanlış işler yapmak. Artık ben onları telaffuz dahi etmek istemiyorum. Çünkü çok sinir bozucu biliyorsunuz ki bu şekilde popüler olunacaksa, bu kadar boş şöhret olunacaksa hiç olmamayı yeğledim ve sade, mütevazi bir hayat yaşıyorum. Ama benim mütevazi hayatım Türkiye'de. Ben buradan Pakistan'a gittiğimde Türkiye'nin en önemli sanatçısı, çok popüler bir starıymış gibi havalimanlarında karşılanıyorum. Ya da Amerika'ya gittiğimde Los Angeles'ta, bunları hep YouTube kanalında paylaşıyorum. Beverly Hilton'da, yani Beverly Hills'te dünya starlarının konser verdiği alanlarda konser verdiğini diyor buna. Çünkü yine İran'ın büyük bir katkısı var buna. İran'ın gelmiş geçmiş en büyük sanatçısı Sattar, iki bin on bir yılında Amerika'ya beni alıp bir düet yapmıştık. Farsça ve Türkçe olan bu düet dünya genelinde pek çok insanın beni tanımasına yol açtı. Daha sonra da yine değişik ülkelerde, değişik sahnelerde yer aldım ben ve konserler, konserler ve düetler yaptık. İspanya'nın önemli sanatçısı Pedro Morales Higuera ile beraber Türkçe ve Farsça aşk şarkıları Arjantin'de ona keza, Şili'de ona keza, dünya çapında pek çok projeler ve müzikallerle, kaliteli işlerle anılmayı tercih ettiğim için ben Türkiye'de belki de çok fazla adım duyulmadı. Ama yine de ben buradan bütün Türkiye'den beni takip edenlere çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü Türkiye'de kitabımızın çıkar çıkmaz bu kadar çabuk dağılması ve satılmasının tek nedeni bizim kocaman bir aile olmamız. Çünkü ben onları benim sevenlerim diyorum, ailem diyorum, hayranlarım demeyi sevmiyorum. Hayran kelimesi bana çok uzak. Biz hepimiz büyük bir sevgi ailesiyiz onlarla.
Peki bu kitaptan sonra yine e, bu kitapla aynı platformda olabilecek bir albüm, bir Farsça albüm düşünüyor musunuz?
Evet.
Var mıdır böyle bir şey?
Ee, e, aynen. Ee, çok enteresan bir şekilde Pakistan'da geçen ay, ben yeni geldim. on gün oldu Pakistan'dan geleli. yirmi beş gün Pakistan'daydım. Yani tabiri caizse kafamı kaşıyacak vakit bile bulamadım. Televizyon programları, devlet kanalı P T V yani bizim T R T'miz gibi Pakistan Radyo Televizyonu devamlı beni canlı yayınlara aldılar. Özel diplomatik, e, programlara ve magazin programları değil, diplomatik programlara, Küresel Barış Elçisi ve sanatçı olduğum için. Orada kitabın Urduca çevrilmesi için bir ricada bulundular. Çünkü ben Prenses Süreyya ve İran Şahı'nın gittiği bütün il, ülkeleri bölüm bölüm yazdım. Bunların içinde Pakistan'da bulunuyordu. Onların çok dikkatini çekti. Sizden rica ediyoruz dediler. Bir anlaşma yaptık. Hemen Urduca'ya çevrilecek kitap. Bunun için tekrardan ben oraya gideceğim. Ve bir Farsça şarkı, Tu Kuca Man Kuca isimli bir şarkıya İstanbul'da yakında çekimleri yapılacak. Çok mistik ortamlarda çekilecek. Tu Kuca Man Kuca'nın anlamı Farsça sen neredesin ben nerede. İlk kısmı Farsça, ikinci kısmı Türkçe olacak. Yine dünyada güzel ses getireceğini düşünüyorum. Çünkü İstanbul'da çok güzel mekanlarda, İstanbul'u tanıtacak mekanlarda klip çekilecek önümüzdeki ay. Ama Pakistanlılar sponsor oldu buna.
Ee, Türkiye'de yani olması gereken desteği görememek ya da e, belki de bu olması gereken desteği görmemiş olmak sizde bir e, hüzün ya da bir kırıklık e, oluşturuyor mu, yaratıyor mu böyle bir duygu?
Yani açıkçası, e, ben iki bin, iki bin bir yılından beri profesyonel olarak sahneye çıkıyorum. Ve Allah'ın takdiri bu. Bazı insanlar, Ahmet Selçuk İlkan çok değerli üstadımız, benim değerli büyüğüm. Beni çok sever. Onun şarkılarını albümlerimde ben yer verdim. Bir gün sahnede şunu söyledi Ahmet Selçuk İlkan.
Bazı sanatçılar dedi, Türkiye'de çok şöhret olurlar dedi, çok tanınırlar, çok sevilirler dedi. Ama bazıları da dedi, dünya genelinde çok tanınırlar dedi. Biz dedi dünyaya ulaşmaya çalışırken onlar zaten dünyanın her yerindedirler ve Türkiye'ye en sonunda gelirler, baş tacı edilirler dedi. Demek ki vakti zamanı var ki bir gün ben Türk milleti tarafından bütün seksen milyon tarafından tanınan ve baş tacı edileceğini düşünüyorum. Çünkü yaptığım insani çalışmalar ailemizin çocuğu Ersin Faikzade'yi doğurdu ve örnek teşkil edecek bir sanatçı olmak ve bu şekilde anılmak zaten en büyük ödül benim için. Yoksa müzeye dönmüş bir eve sahibim ben İzmir'de. Dünyanın pek çok yerinden aldığım madalyalar, plaketlerle dolu. Ama bunlar pek beni enterese etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin elmas çocuğu olarak anılmak, bu kitabın arkasında da o şekilde yazılmış olması ve gittiğim bütün dünya kanallarında, ülkelerinde katıldığım televizyon programlarında Türkiye'nin elmas çocuğu olarak anılmak en büyük onur ve gurur kaynağı zaten benim için. Bir gün ben biliyorum Türkiye Cumhuriyeti'nde de bu kadir ve kıymet bilinecek. Bilenler zaten çok iyi biliyorlar, inanın ki.
Evet. Ee, pekala Ersin Bey, ne eklememiz gerekiyor? Ee, konuşmamızı istediğiniz bir şey varsa ona bir parantez açalım.
Ben size sonsuz teşekkür ediyorum. Gerçekten çok keyifliydi. Ben yakın zamanda inşallah Hatay'a geleceğim. Yüz yüze programınıza katılacağım. Size imzalı bir kitabımı hediye etmek istiyorum ben. Ve o zaman konuşacak daha çok güzel konularımız olacağına inanıyorum. Kitabı okuyunca inanın ki bana çok fazla sorular soracaksınız.
Tekrar e, sizi mutlu olurum açıkçası stüdyoda ağırlamaktan ve bizzat tanışmış olmaktan.
Çok teşekkür ederim. Çok nazik.
Çok sağ olun, çok sağ olun. İyi günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.
Sağ olun. Var olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, e, bir küresel barış elçisi Ersin Faikzade ile hoş bir sohbet. Tekrar kendisine teşekkür ediyoruz. Bir kitap, e, uzunca bir serüvenin ardından dinledik, kendi ağzına şahit olduk. E, bizlerle buluşturduğu bir kitap, bir Prenses Süreyya romanı Aşktan Ölmek. E, o süreçte yaşadıkları ve o kitabın oluşma safhası ve yankıları bizlerle paylaştı. E, Hatay'a geldiği zaman Sayın Faikzade stüdyomuzda ağırlamaktan mutluluk duyacağız bizler e, kendisini. E, nice güzel başarılar dileyelim, haz dolu nice güzel başarılar dileyelim bir kez daha. Ve haftanın son iş gününde saatler dokuz otuz sekizi gösterirken sevgili seyirciler noktalayacağız, gelişmeleri aktardık ve e, konuk bağlantısı ile bir küresel barış elçisi de ağırladık. Ersin Faikzade bizimle birlikte olduk. Haftayı oldu. Haftayı bitirdik, günü bitirdik. Cumartesi ve pazar birlikte olamayacağız ama haftanın ilk gününde bizler yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız efendim. Ben mutlu, huzurlu, güzel bir gün ve güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere. Hoşça kalın.
<laughs>